Merhabalar arkadaşlar. Yine aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel yazmadan ve güzel renklerden çok güzel bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz, abone olup zil aktif ederseniz bundan sonra paylaşmış olduğum bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Evi destek olarak da beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeseniz çok çok sevinirim. Evet hemen sizlere iplerim ve yazmamı tanıtarak başlayayım. İki rengim var. Yeşil ve Bordo. Yeşil'in markası Altınbaşak. 50 numara Bordo'nun suni ipek leylak. Yazmam desenli gördüğünüz üzere markası reyyan. Evet hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet ben önceden bu şekilde modelimin arasına 3 pıt pırpırlar pır süsledim. Ben size bordo rengini gösterdim arkadaşlar. Şöyle yazmamda hem pembe var hem bordo rengi var. Bu seferlik de pembeyi kullanmayı düşünüyorum. Daha güzel olacağını düşünüyorum. Girişte sizlere bordoyu gösterdim. Karışıklık olmasın. Evet hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerek birinci zürafamıza batarak başlayalım. Şöyle birinci zürafama aşağıya indim. İkinci zürafama Şöyle yaptım. İki tane bir iniş zürafamız. İkincisini de arada bırakıyoruz. Üçüncü zürafamı ara kısmına yapmak için oluşturdum. Bir, iki tane zürafa boş. Arada kalıyor. Şöyle üçüncünün başına geri dönüyorum. İyice yaklaştırayım. Hemen zürafamın içine batarak bir Yine aynı zürafama 2 ve 3. Zürafamızın içini 3 tane pırpır pır yapıyoruz. Hemen birinci zürafama aşağıya iniyorum. Tekrar ikinci zürafama iki tane zürafa arada bırakıyoruz. Üçüncüyü tekrar süslemek için ikinci üçüncü zürafama geri dönüyorum. Aynı işlemi tekrarlıyoruz. Tekrar zürafamızın içine 3 tane pırpır yapıyorum. 1 2 ve 3. arı kısmını bu şekilde süslüyoruz arkadaşlar. Hemen birinci zürafama aşağı iniyorum. Modelimin arasında 4 tane boş zürafa yeterli diye düşünüyorum 4 tane boş zürafa bırakacağız 2 şöyle diğerine geçtim 3 ve 4 4 tane boş zürafa bırakarak hemen bir tane boş zürafa aradı bırakıyorum ikinci zürafa batarak burada bir yuva oluşturuyorum hemen yuvamın başına geri dönüyorum. Yuvamın içine batarak burada bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Şöyle tekrar yuvamın içine iniyorum. İnerken hafif ipimizi bol bırakalım. İşlemimizi tekrarlıyoruz. Bir pırpır pır yaptım. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Yuvamın içine iniyorum. 2 Yine bir pırpır pır yaptım. Tepeye çıkıyorum. Yuvamın içine iniyorum. 3 bu şekilde 3 tane sinik kanadı buraya oluşturduk. Hemen birinci zürafama aşağı iniyorum. Bu tarafa da 4 tane boş zürafa bırakacağız. 2 Hemen 3 ve 4. 5. zürafamı tekrar arı kısmını süslemek için yaptım. 5. zürafamın başına geri dönüyorum. Yine burada aynı başta yapmış olduğumuz gibi 3 tane pırpır yapıyoruz. 1, 2 ve 3. Ben birkaç tane daha yapacağım. Gülüm için ipimi alıp geleceğim. Evet yazmamızın alt kısmını öncelikle bu şekilde yapıp bitiriyoruz. Bağmadan çıkardığım için 4 tane arasında süsleme yeterli buldum. 3 adet pırpırlarımdan sizler dilediğiniz kadar yapabilirsiniz. Hemen ikinci rengimle şöyle birinci sinek kanadımın şöyle iniş ipine batarak burayı iki düğümle sabitliyorum. Hemen sabitlediğim yuvamın içine batarak burada bir pırpır yapıyorum. İyice sola kaydıralım. Tekrar İniş ipime battım. Burada yine bir pırpır yaptım. Aynı boyutlarda. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Aynı pırpırıma batarak burada pırpırlar yapıyorum. 1 Şöyle yine aynı pırpırıma battım. 2 aynısına 3 toplamda üç tane pırpır pır buraya yaptık şöyle iyice sola doğru kaydırıp düzeltmeler, düzeltmeler yapalım hemen yeşil iniş ipimin içine geri iniyorum hafif inerken ipimi bol bırakıyorum çok da bombeli olmasın arkadaşlar şöyle Bu şekilde olması yeterli. Tekrar yeşil iniş ipime batıyorum. Burada yine bir tane pırpır pır yapıyorum. Hemen buradaki işlemimiz bitti. Diğer sinek kanadımın iniş ipine batıyorum. Burada hafif bir şöyle geçiş payı bırakıyorum. Tekrar iniş ipime batıyorum. Burada bir pırpır pır yapıyorum sola doğru kaydırıyorum. Tekrar aynı işitme batıyorum. Aynı boyutta bir pırpır pır daha yapıyorum. Hemen pırpırımın başına geri dönüyorum. Aynı dönmüş olduğum pırpırıma batarak burada tepede üç tane pırpır pır yapıyorum. Birinci aşamayla aynı. 1 2 ve 3, 3 tane pırpırımızı tamamladık. Sola doğru iyice kaydıralım. Bütü bile gerektirmeyen bir model olacak inşallah. Yeşil ipimin içine şöyle iniyorum. İnerken hafif ipimizi bol bırakıyoruz. Tekrar yeşil iniş ipime batıyorum. Yine burada bir pırpır daha yapıyorum. Hemen diğer, burada işlemimiz bitti. Diğer sinik kanadımızın şöyle iniş ipine batıyorum. Burada yine hafif bir geçiş payı bırakıyorum. Şöyle yine aynı iniş ipime batarak aynı işlemlerle bir tane daha buraya yapıyorum. İki pırpır yapıyoruz. Tepeye çıkıyorum ve burada üç tane pırpır yapacağım. Hemen küçük bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Her gün sizler için farklı farklı modellerde yepyeni modeller yine aşkım kanalımda paylaşıyorum. Desteklerinizi esirgemeseniz çok çok sevinirim. Olumlu, olumsuz bütün yorumlarınız benim için çok önemli. Bir beğeni de yaparsanız beni çok sevindirirsiniz. Kanalıma da ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet hemen küçük bir hatırlatma yaptım. Şurayı da bitirdim. Hemen buradan ipimi keseceğim. Üçüncü aşama için ipimi alıp geleceğim. Evet hemen ipimi kestim oradan. Buradan tekrar yeşil ipimi takıp geldim. Sizler farklı renkler yapabilirsiniz. Tabi yazmalarınızın rengine göre. Ben tepeyi de şöyle yeşil kullanacağım. Hemen birinci dalımızın ortadaki pırpırına batarak iki düğümle ipimi sabitleyeceğim. İpimi kısa taktım. Küçük bir işlem yapacağız. Hemen yine sabitlediğim pırpırıma batıyorum. Burada bir pırpır yapıyorum. Minik bir pırpır. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Tekrar pembe ipimin içine iniyorum. İnerken hafif ipimizi bol bırakalım. Gerilme olmasın. Tekrar tepeye çıkıyorum. Tekrar pırpırımın, pembe pırpırımın içine iniyorum. 1 iki ve tekrar tepeye çıkıyorum. Üç tane iniş çıkışımız, üç tane pırpırımız olacak. Bu şekilde tekrar tepeye çıktım. İyice çekelim ipimizi. Bu şekilde görüntü elde edebilmek için. Şimdi ben buradan ipimi keseceğim. Tam kökten kesmeyeceğim arkadaşlar. Hafif uzun bırakacağım. Bu şekilde. Hemen diğer pırpırımızın şöyle birincisi ikincisini ortadakine batarak yine aynı işlemlerle buraya da bir tane daha yapacağız. Bir tane pırpır yaptım. Pırpırımın tepesini çıkıyorum. İp pembe pırpırımın içine iniyorum. Tekrar tepeye çıkıyorum. Pırpırımın içine iniyorum, yuvamın içine. Ve tekrar tepeye çıkıyorum. Bu şekilde üç tane den olacak hafif çekelim bu görüntüyü elde edebilmek için. Ben buradan ipimi keseceğim hemen ara kısmı için geleceğim. Şöyle ara kısmına geldik. Pembe ipimi tekrar taktım. Şöyle bir tane pırpır pır bırakıyorum. Ortadakine batarak burayı iki düğümle sabitliyorum. Tekrar sabitlediğim pırpırıma batıyorum. Burada bir pırpır pır yapıyorum minik. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Yuvama içine iniyorum. tekrar tepeye çıkıyorum burada da iki tane iniş çıkışımız olacak bu şekilde iyice çekelim süslememizi bu şekilde yapıyoruz ben hemen kalan kısımları da aynı bu şekilde tamamlayacağım son halde bir fiyat bilgisiyle hemen geleceğim Evet ben bu şekilde modelimi bitirdim bakın gerçekten de çok çok güzel oldu ben çok beğendim İnşallah sizlerde beğenirsiniz tek kelimeyle Şöyle netleştireyim, tek kelimeyle harika oldu. Tek tek yazmalarınıza da çok çok yakışacağını düşünüyorum. Alt kısma siyah sardım. Çok parlama yapmasın diye. Evet arkadaşlar, hemen sizlere fiyat bilgisi vereyim. Bunu ortalama 65-70 TL'den yapıp yaptırabilirsiniz. Bu benim nacizane fikrim. Sizler dilediğiniz fiyatlarda yapıp yaptırabilirsiniz. Evet arkadaşlar bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.